22.000 TL'ye bebek arabası, puset mama sandalyesi ve park yatağı birlikte aldık desem inanır mısınız? Paylaştığım gönderi çok ilgi gördü. Herkes özellikle bebek arabasını merak etti. Hadi gelin birlikte bebek arabasını inceleyelim. Kraft Kobe'nin kauçuk kaplama tekerleri 360 derece dönebiliyor. Süspansiyon sistemi ile konforlu sürüş sağlıyor ve arka tekerlerde tek ayakla kontrol edebilen fren sistemi bulunuyor. Tek elle açılıp kapanabiliyor. Bu da oldukça pratik hale getiriyor. Oturma ünitesi çift yönlü kullanılabiliyor. Sırt kısmı 3 kademeli ayarlanabilir ve doğumdan itibaren 22 kiloya kadar güvenle kullanılabiliyor. Takıp çıkartması da oldukça kolay. Ama çift yön kullanmak için ünitenin tamamen çıkartılması gerekiyor. Bence tek dezavantajı da bu. Puset iSize uyumlu. Doğumdan itibaren kullanılabiliyor ve yaklaşık 13 kiloya kadar taşıma kapasitesine sahip. Emniyet kemeriyle araçta sabitleniyor ve ilk 6 ay otokoltuğu olarak da kullanabiliyoruz. Kraft Kobe'ye adaptörle kolayca takılarak travel sistem olarak da kullanılabiliyor. Kısacası Kraft'ın bu dörtlü seti fiyat performans açısından bence şu an piyasada alınabilecek en mantıklı seçeneklerden biri. Ben gayet kalitesinden memnun kaldım. Umarım sizin de işinize yarar. Siz ne düşünüyorsunuz? Beğendiniz mi?